Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Luna Classic'teki gelişmeleri, Luna'daki gelişmeleri kısaca bir piyasa değerlendirmesi yapacağız. Ancak buna geçmeden önce bir konuşma yapmak istiyorum. Yani teşekkürlerimi iletmek istiyorum sizlere. Çok kısa zamanda buralara kadar büyüdük. Şükürler olsun. Yani hepinizin desteğiyle çok güzel yerlere geldik. Gerçekten çok mutluyum. 30 gün içindeki hedefimiz 1000 aboneydi. Biz 1400-1500'lük güzel bir aile olma yolunda ilerliyoruz. Ben de sizlere minnettarlarımı iletmek için bir tane arkadaşımıza ada hediye etmek istedim. Şimdi bunu normal çekim videosunu yayınladığım zaman bu çekilişe girdiği için bunu yayınlayamam. Bunu yayınlayamamam. Maalesef bunu mazur görmenizi bekliyorum. Ancak çekilişi çektim. SS'ini aldım. Umarım daha farklı hediyelerle beraber oluruz. Bundan sonra da ayarlayacağım. Her videoda 5 dolarlık NFT'yi inşallah sizlere vermiş olacağız. Herkes bir videoda faydalanacak. Yani birden fazla kişiye de verebiliriz. Bakalım o anlaşabilirsek arkadaşlar duruma göre bu yolda da ilerleyeceğiz. Her videoda 5 dolar bu şekilde sizlere vermek istedim. Yani bakalım onu da arkadaştan ne kadar alabilirsek. Ben kendim alıp sizlere vereceğim. Şimdi video 300 adanın sahibini şöyle bir göstereyim size. Bir tane asıl sahip var. İki tane yedek talihlimiz var arkadaşlar. Eğer ki birinci yani asıl kazanan arkadaş ulaşmazsa ikinci talihli ve sonra da ona da ulaşamazsak üçüncü talihliye ulaşmayı bekleyeceğiz. Eğer ki bunlar da ulaşamazsa tekrar bir arkadaşımızı belirleriz. Şimdi kazanan arkadaşı açıklıyorum. Kazanan arkadaş İhsan Binbaş, İhsan Binbas yazıyor. Bu arkadaş bize yorumlardan iletişim bilgilerini mail yoluyla mailini atarsa biz ona ulaşacağız. 22.131 kişi toplam katılmış. İhsan Binbas'ın da kontrol ettim. 50 küsür tane yorumu vardı. İkinci yedek talihlimiz olarak da Mustafa Ali Başoğlu ve Kardelen çıkmış. Bunlar da eğer ki İhsan Binbas bize iletişim bilgilerini atmazsa önce Mustafa sonra da Kardelen'den yanıt bekleyeceğiz diyerekten arkadaşlar teşekkür ediyorum tekrardan. Şimdi videomuza geçelim.
Şimdi arkadaşlar dünden sonra sizlere bir aslında tam da verdiğimiz seviyeden kırıldı diyebiliriz. Şu seviyenin altına düştüğü zaman sert bir düşüş bekliyorum. Beklediğimi söylemiştim arkadaşlar. Buradan sonra sert bir düşüş geldi. Bu geri çekilmeyi bekliyorduk. Hatta dün de sizlere göstermiştim. Bu 15'lere çıktığı zaman çok büyük bir satış baskısı vardı arkadaşlar. Şimdi bu satış baskısı kırıldı ve aşağı yönde çok sert bir hareketlenme oldu. Şimdi bu hareketlenmeden sonra Luna Classic'ten ne bekleyebiliriz? Şimdi arkadaşlar buradan sonrasında bir yatay bir gidişat bizler için çok iyi olabilir. Yani şöyle bir yatay gidişatla hemen ayarlayalım arkadaşlar. Biraz yamuk oldu ama anlamamız yeterli olacaktır. Şöyle bir yatay gidişatla gidip gelmesi bizler için okey olacaktır arkadaşlar. Buralarda sürekli bu seviyelerde kalırsak, yani onlu seviyelerde 3 sıfırlı seviyelerde kalmayı başarırsak bir bakın gördünüz zaten, yani 5'ten 15'e çıkması 2 gün sürdü. Buralarda aylarca kaldı. Yani bunu düşünmek lazım. Yine bir pump gelebilir. Dump da gelebilir. Aşağı yönlü bir gidişat da olabilir. Şu an bunları dengelememiz lazım arkadaşlar. Şimdi burada ne yapmalıyız? Benim beklentim ne? Sizlere dün söylemiştim. Buradan düşeceği beklentim gerçekleşti aslında. Şimdi buradan sonra da ben yatay bir gidişat bekliyorum. Ondan sonra öncelikle bu 16 seviyelerini tekrar kırıp 17, 18 ve orta vadede 15 günlük bir aylık hedefim benim 20 seviyeleri. Ancak şöyle bir durum var. Bitcoin'in şu anki kötü gidişatı piyasayı gerçekten çok kötü etkilemekte. Yani bu gidişat böyle devam ederse diğer coinler Bitcoin dominansının altından kalkamayabilir arkadaşlar. Bitcoin dominansı bütün coinlerin aşağı yönlü gidişini tetikliyor. Bunu da yani çok öngörülemez bir hal alıyor. Şimdi Bitcoin'e bakarsak arkadaşlar maalesef 19 seviyelerinde altına inmiş bulunmakta. Çok kötü senaryolar bizleri bekliyor. Umarım buradan daha aşağıya bir düşüş yaşamayız. Yani çok acayip yorumlar geldi. Bugün hatta yani bir borsada sıfırlanmış coin. Yani 300 adet Bitcoin varmış. Hepsini çekince Bitcoin sıfırlanmış. Bu da piyasalarda tabii ki insanlarda bir kafa karışıklığına yol açmasına rağmen tabii ki korkulacak bir durum yok. Ben Bitcoin'in hala bir altın kadar, dolar kadar, hatta bunlardan daha daha güçlü olduğunu düşünüyorum. Geleceğin yatırımı olduğunu düşünüyorum. Terra Luna'ya gelirsek, Terra Luna her zamanki seviyelerine geri düşmüş bulunmakta. Terra Luna 2'nin altına düşmediği sürece Kısa vadede çok bir sıkıntı yaşatmaz. Ancak 2 doların altlarında Terra Luna'da durulması birazcık tehlikeli diyebilirim arkadaşlar. Şimdi Luna Classic'te şöyle bir borsalara bir durumuna bir bakalım. Marketplace'e bir bakalım. Şimdi volümümüz dün burada inanılmaz rakamlardaydı. Volümümüz tabii ki düştü. Volümümüzün düşmesinden korkmamıza çok bir gerek yok ancak volümün yüksek olması tabii ki piyasayı olumlu etkiliyor. Şimdi Binance'e bir bakalım. Binance'te şu an volümümüz 350 milyon civarına yakın bir durumda. Şimdi baktığımız gördüğünüz gibi arkadaşlar aslında alımlar satımlara göre daha ağır basmakta. Ben şu an insanların bu seviyelerin iyi olduğunu yani insanların burada alım yapılabileceğini düşündüğünü düşünüyorum. Yani burada insanlar acaba alınır mı? Özellikle bir de Bitcoin düşükken Luna Classic'in bu kadar yükselmesi piyasada birazcık da olsa Luna Classic'teki belki ön yargıları kırmaya başlamıştır diye düşünüyorum. Şu an Binance'deki durum böyle. KuCoin'e bakarsak KuCoin'deki duruma bir bakalım. Bir de BTC Türkiye bir bakalım. Türkiye borsalarında durum nasıl? Şimdi tabii KuCoin'de de gayet güzel durumlarda, alımlar daha yüksek. Bir Türkiye açısından bakmak istiyorum. Emir defteri. Evet. Burada da alımlarla beraber satımlar da çok yüksek seviyelere çıkmış bulunmakta arkadaşlar. Dediğimiz gibi <laughs> market cap'imiz düşüyor, volümümüz düşüyor. Ancak buradaki olay birazcık daha sabır diyebilirim. Sabredenler bu piyasalarda her zaman galip çıkacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Sizlere videonun sonuna yaklaşırken teşekkür etmek istiyorum. Videodaki bütün görüşlerinizi yorumlar kısmında iletmeyi bana unutmayın. Kazanan arkadaşı da tebrik ediyorum. Umarım ihtiyacı vardır onun da, bir yararımız dokunmuştur. Dediğim gibi o arkadaş eğer ki yorumlarda benim sabitlediğim yoruma cevap vermezse yedek tahlillerden birisine iletmiş olacağız. Çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.